Sompo Sigorta, Yerküreye Saygı programını sunar. Genel izleyici için uygundur.
Merhaba, ben Güven İslamoğlu. Yerküreye Saygı Projesi'yle yine karşınızdayız. Bu videomuz Bursa Nilüfer'den geliyor. Hikmet Sungur adlı bir vatandaşımız gölde dolaşırken, daha doğrusu gölette dolaşırken balık oltalarına takılmış, oltaya takılmış bir su kuşu görüyor. Ve onu kurtarmak için büyük bir çaba sarf ediyor ve kurtarmayı da başarıyor. Ama kurtarırken de kendisi de yaralanıyor.
Avcı, balıkçı arkadaşlara sesleniyorum. Yazık ya, bu cana yazık ya.
Biz sık sık bu konuyu gündeme getiriyoruz. Aslında su kuşlarının, daha doğrusu göç devrinde, göç zamanında bazı sulak alanlarının balıkçılığa, avcılığa tamamen kapatılmasından taraftarız. Hiç olmazsa çünkü hayvanlar buralara beslenmek için geliyor. Beslenmek için geldiklerinde maalesef bu tür kazalara sebebiyet verebiliyoruz. Onları korumak için, doğal hayatı korumak için biraz daha dikkatli olmakta fayda var.
Sizler de çekmiş olduğunuz video ve fotoğrafları yerküreyesaygı@cnnturk.com.tr adresine gönderebilirsiniz. Yerküreye Saygı projemizle ilgili daha detaylı bilgi için www.yerküreyesaygi.org'u inceleyebilirsiniz. Sompo Sigorta, Yerküreye Saygı programını sundu.